Değil mi?
Ya.
Yani o şeyi adam durdu baktı, soruyor. Dedim ki ona o incir şey var ya, inciri ayıklayanlara.
Hı hı.
Adam gitti bir daha geldi. Dedi ki bir daha tekrar eder misin dedi. Bu yakında olur ha.
Ya.
Bugün ikinci gün.
Ha.
Dedim ki bak kör, sen depoda, sen marketçisin, mal ayıklayacaksın. Ayıklatı. Kör bak. Bir aklınız gitsin oraya, kör.
Evet.
Sağır, akılsız, şuursuz, elsiz, zayıf.
Zayıf.
Bir işçiyi depoya alıp da toptan gelen inciri iyisini, kötüsünü, yirisini, çürüğünü, sağlamını ayır diye çalıştırır mısın dedim. Ben ne bileyim patronmuş oranın. Meğer müdür biliyordu. Dedi ki yapmam dedi. Olmaz ki zaten dedi. Bir var olan inciri böyle ayrıştıramıyorsun da körle, elsiz, sağır, akılsız, zayıfle. Peki inciri yapmayı köre, şuursuza, akılsıza, güçsüze, elsize nasıl veriyorsun bu inciri yap diye?
Ya.
Bu bir. Gitti geldi. Şimdi dedim ki ben ona, ben dedim ilkokul 3'e gidene kadar köyümüzde elektrik yoktu. Elektrik olmamakla beraber elektrikle alakalı cihaz da doğasıyla, tabiatıyla olmaz tabii. Elektrikle çalışan buzdolabı, elektrikle çalışan cihazların hiçbirisi yok. Peki biz bunların yokluğunu bilmiyordum. Yani buzdolabı ihtiyaç hissetmiyordum. Elektrik ihtiyaç hissetmiyordum. Çünkü niye? Bilmiyordum ki. Bilmediğin bir şeye ihtiyaç hisseder misin? Yoksa yani mesela diyelim ki çok şey vardır ahirette ama biz şu anda görmediğimiz için bilmiyoruz, istemiyoruz o şeyi. Peki ben ilkokul, ama kendisini istiyoruz. İlkokul 3'e kadar elektriğe ve elektrikle alakalı hiçbir cihaza ihtiyaç duymadım. Çünkü bilmiyordum. Niye? Çünkü bilmiyordum, yoktu. Yoktu ki isteyeyim. Bir şey istemen için var olması lazım dünyada. Peki ben ahireti niye istiyorum?
Ha, ruh istiyor değil mi?
Ha, demek ki ruh istiyor.
Hasan abi
Ben görmüyorum ama ruhunu görüyor.
bazıları inanmıyor. Onların ruhu istemiyor mu?
İstiyor. Ruhuna yalan söylüyor. Mesela ona sor.
Ölmek istiyor musun? İstemiyor. Evet istiyor, sonsuzluk istiyor, bir anda her yerde olmak istiyor, hiçbir dert istemiyor. Öyle değil mi? Sonsuz mutlu olmak istiyor. Bir bugünkü mutluluğunu yarın istemiyor. Daha değişik mutlu olayım. Bugün bindiğim arabayı yarın binmeyeyim, daha acayip. Öyle değil mi? Değil mi?
Evet.
Bir anda her yerde olmak istemez misin?
Öyle.
Peki bunu kafir istiyor mu, istemiyor mu bunu? Bu Müslümanla alakası yok, insanlığın genel ihtiyacı.
Tabiatında var.
Tabiatında var. Bu ahiret işte. İstediği, o da ahiret istiyor. Bu isteğine rağmen fıtrat yalan söylemeyeceğini de biliyor. Su ıslatır. Yalan söylemiyor. Su diyor ki ben ıslatırım. Sen suya diyebilir misin ki sen ıslatmazsın? Diyemezsin. Fıtrata yalandır. Sen güneşe diyebilir misin ki sen sıcak değilsin? Sen karanlıksın. Karanlık yayıyorsun. Aynı bunun gibi de fıtrat, ruh diyor ki beka istiyorum.
Evet.
Bu beka istemek size aittir. Müslümanlara aittir. Kafirle alakası yoktur diyebilir misin?